Ha Yılmaz, geldin mi oğlum?
Buyurun büyük hanım, beni emretmişsiniz.
Seni bir teşekkürle geçiştirdiğimi düşünmeni istemem. Aklımdasın. Annemi kurtardın. Sağ ol, var ol.
Estağfurullah büyük hanım. Kim olsa aynı şeyi yapardı.
Yok, yapmazdı. Bir yığın adam vardı suyun başında. Ama bir tek sen atladın. Neyse, al bakalım.
Bu ne büyük hanım? Yok, katiyen alamam. Bizde can para için kurtarılmaz.
Bize de büyük hanımın eli geri çevrilmez.
Büyük hanım zorlamayın, alamam.
Yılmaz oğlum, ben bu çiftlikte yaşayan herkesin anasıyım. Kapıdaki yanaşmanın da, tarlada ter dökenin de. Eğer bir ana oğluna bunu al diyorsa, bu alınır.
Kolay gelsin.
Bir daha suya atma değil mi Haminem kendini?
Attın mı?
Attın. Hatırlamıyor musun? Suya kapıldın, ölüyordun Allah korusun.
Züleyha. Ne suya kapılması?
Evet Demir Bey, Hamine dün gece kayboldu.
Ne?
Bütün çiftlik aramaya çıktık onu. Meğer kanalın oraya gitmiş.
Nasıl olmuş? Nasıl çıkıp gitmiş evden?
Ben de bilmiyorum, birden kayboldu. Kanala düşmüş. Yılmaz kurtardı sağ olsun.
İyi ki abim buradaymış. Sağ olsun, helal olsun Yılmaz'a. Haminem. Sen de iyi ki buradasın Züleyha. Farkında mısın? Varlığın çok şey değiştirdi.
Nasıl?
Güneş gibisin. Olduğun yeri aydınlatıyorsun, daha ne olsun.
Yok Demir Bey, ben sadece işimi yapıyorum.
Neyse, tutmayayım ben seni. Haminem benim. Yılmaz, dün gece yaptıklarını duydum. Sağ ol. Bunu karşılıksız bırakmak istemem.
Estağfurullah Demir Bey, ben vazifemi yaptım.
Seni ilk gördüğüm zaman sağlam bir adam olduğunu anlamıştım zaten. Tekrar teşekkür ederim. Bu yaptığın fedakarlığı unutmayacağım.
Hatırlanacak bir şey değil Demir Bey. Ben asıl Hamine için çok korktum.
Eyvallah.
Züleyha. Demir Bey'in konuştu seninle.
Şeyi konuştum. Hamine kayboldu, Yılmaz onu buldu dedim. Abim yani. Aferin çocuğa, yiğit çocukmuş dedi.
Senin neyin var?
Bir şeyim yok. İyiyim. Niye?
Ne bileyim, tuhafsın. Gelsene, bir şey konuşacağım seninle.
Yılmaz. Gidelim ne olur. Dayanamıyorum artık.
Ne oldu?
Ya bir lokma ekmek değil mi? Her yerde buluruz. Ne olur dayanamayacağım artık.
Züleyha ne oldu? Demir Bey bir şey mi söyledi sana?
Demir Bey ne diyecek bana?
E ne oldu o zaman söylesene. Bak eğer bir şey
Züleyha, Büyük hanım Hamine'yi odasına çıkarsın dedi. Üşütmeyecekmişsin.
Tamam. Hadi Hamine gel.
Kim bu çocuk?
Yılmaz abim benim.
Bu kız benim gelinim olacak biliyor musun? Benim bir oğlum var. Adı o oğluma alacağım ben bu kızı.
Yok Hamine, ben Züleyha'yı kimseye vermem.
Hadi gözünü seveyim. Hadi Hamine.
Züleyha kurban olduğumu söyle ne oldu hadi.
Bir şey yok. Fadik bakıyor. Hadi konuşuruz sonra.
Allah Allah. Nasıl oldu? Nasıl gitmiş kanala?
Vallahi valiyi geçirdik. Ben içeri girdim işte. Bir sıcak çorba ısıtayım dedim. Isıttım. Odasının kapısını bir açtım ki yok. Haydi kızlarla her yere baktık ettik filan bahçeler. Sonra bir baktık kanalın orada. Ya.
Yılmaz kurtardı dediler, doğru mu?
Çok cesur çocukmuş. Ya soğuk moğuk demedi atladı, çekti çıkardı Hamine'ni.
Aferin çocuğa. Kallavi bir bahşiş hak etti.
Verdim verdim ben. Verdim, sen merak etme. Sen aç mısın, bir şeyler hazırlattırayım sana.
Ha, yok anne yok. Börekçi İrfan'da atıştırdım bir şeyler.
Afiyet olsun. Kim kimeydiniz?
Tarsus'tan arkadaşlar vardı. Sohbet muhabbet derken sabaha kadar oturmuşuz.
İyi. Keşke benim de haberim olsaydı. He, bak sen yoktun, neler geldi başımıza.
Anne çiftlikte 100 kişi var. Seni yalnız bırakmadım ki.
Olsun oğlum, onlar senin yerini tutar mı?
Anne bu yaşta her gece dizinin dibinde oturamam ki.
Ya ben de gel dizimin dibinde otur demiyorum zaten yavrum. Ben de evlen de git karının çoluğun çocuğunun başında dur diyorum zaten. Hayır bir yanlış evlilik yaptın diye ömür boyu böyle mi?
Anne şimdi sırası değil bunların. Sırası gelince o da olur elbet.
Demir birisi mi var?
Yok anne.
Allah aşkına.
Anacığım yok kimse. Ama olursa ilk sen öğreneceksin. Tamam mı?
Yılmaz.
Gülten. Büyük hanım
Sana içli köfte getirmiştim.
sağ olsun. Niye zahmet ettin?
Doğruymuş demek.
Ne doğruymuş?
Geri döneceğiniz. Para biriktirdiğinize göre. Hakikaten gidicisiniz.
Ne gitmesi Gülten, ne diyorsun?
Züleyha öyle demiş Fadi'ye. Biz burada kalıcı değiliz. Çiftlik işleri bize göre değil. Geri döneceğiz demiş.
Öyle mi demiş?
Neyse. Anladım. Yapamıyorsunuz burada. Haklısın. Ne yapalım? Ben de sanmıştım ki.
Gülten, ne gitmesi, yok öyle bir şey. Züleyha burada çok yorulduğu için öyle söylemiştir.
Gitmeyeceksiniz yani. <laughs> Nasıl sevindim. Biliyorum Yılmaz, abimle yengem çok horluyorlar sizi. Ama onlar öyleler. Beni de bütün gün horluyorlar. Ama hiç aldırdığım yok vallahi. Siz de aldırmayın.
Ben de aynısını söyledim Züleyha'ya.
Tabii ya. Demir Bey de arkanızda. Dün gece Hamine'yi ölümden kurtardın. Unuturlar mı bunu? Sırtınız yere gelmez artık. Neyse. Ben gideyim artık.
Sağ ol. İçli köfte için teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Sen de ye istedim.
Sağ olsun.
Ben aslında sana bir şey diyecektim.
Gülten sonra söylesen benim arabanın motor...
Yılmaz. Benim gönlüm sana düştü. Ah. Söyledim sonunda.
Gülten...
Bir şey deme ne olursun. Abin izin vermez diyeceksin. Ama boş ver abimi. Eser gürler ama yağmaz o. Hem zamanla yumuşayacak zaten. Senin nasıl iyi bir insan olduğunu anlayacak. Ben bilmem mi abimi?
Gülten benim Sevda'yla nasıl işim olsun Allah'ını seversen. Züleyha orada, ben buradayım. Çalışıyoruz, ekmeğimize bakıyoruz. Yerimiz yurdumuz bile belli değil yani.
Olsun. Ben beklerim. Sen sabret Gülten de. Bir yer yurt edineceğim de. Ben beklerim.